Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Şimdi de sizlerle e, çekmekten en çok hoşlandığım şeyi yapacağım. Yani en hoşlandığım konu e, yeni köy evi turu. E, Cezmi teyzemiz daha önce çarşıda oturuyordu. E, bir iki yıldır köye ev yapıyordu. Hemen annesinin evin yanında tarlası vardı, arsası vardı yani onun üzerine ev yaptı. Evi çok beğendik. iki üç gündür gelip gidiyoruz. Çok güzel bir terası var. Çay içmesi çok zevkli ve bütün Şebinkarahisar manzarası, Kılıçkaya Barajı manzarası ayağınızın altında. Manzaraya karşı çay içmek çok keyifli. Çok beğendim. Kendisinden de izin aldım. İzni doğrultusunda yeni ev turumuza başlayabiliriz. Hadi bakalım. İlk önce şöyle bahçesini göstermek istiyorum. Şöyle geçici olarak bir kapı yapmışlar. Daha sonra demirleyeceklermiş burayı. Hani bahçede sebzeler falan var. Hayvanlar falan girip rahatsız etmesin, sebzeleri ziyan etmesin diye böyle geçici e, tel çekip kapı yapmışlar. Böyle buraya güzel bir şekilde sebzeleri dikmişler. Domates, biber, salatalık, e, patlıcan, fasulye, yeşil soğan, her şey var. Dut ağacı var. Böyle. Emirhan toplamaya başlamış bile. Bakın. Şurada da domateslerimiz falan var. Lahana var. Arka tarafta da ağaçlar varmış. Ev dışarıdan böyle. E, tam faaliyete geçirmediler alt katı. Ama üst kat yapılmış. Tabii bazı eksikleri var ama zamanla yapacağız dediler. Zaten kışın çarşıdaki evine gidip yazın buraya gelmeyi düşünüyor. Çünkü çarşı çok sıcak oluyormuş. Burası serin. Hava ne kadar sıcak olursa olsun burası hep böyle rüzgar alıyor, güzel. O yüzden gerçekten çok isabetli bir karar olmuş. Şimdi eve doğru gidebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Buraya bir çeşme yapmışlar. Ee, musluk koymuşlar yani. Buraya bir çeşme yapılacak. Küçük bir kürün gibi. Alt katı da böyle çevirmişler. Buraya Amerikan mutfak yapmayı düşünüyorlarmış. İleride hani iyice yaşlanıp yukarı çıkamazsak falan diye alt katı kullanırız diye düşünmüşler. Bakalım zaman ne gösterecek. Böyle yandan bir merdiven bırakmışlar. İçeriden koymamışlar merdiveni. Biz geldiğimizde birkaç gündür buradayız. Bunlar yoktu. Bunları enişte yaptı. Teyzem çünkü aşağı inerken zorlanıyor. Ee, ve gerçekten güzel olmuş şimdilik. İşlerini görür en azından. Daha sonra zamanla ferforje demir trabzan yapacaklarmış. Şimdilik işimizi görür. En azından aşağı inerken düşme tehlikesi kalmamış.
Bence de.
Evet, değil mi kızım?
Evet, buradan tutunma yerleri var.
Gel. Evet anneciğim. Gel beraber evi gösterelim seninle. Teyzenin evine.
Olur.
Evet, evin arka tarafı.
Abi tabii çok güzel.
Manzaramız böyle.
Güzelmiş ya.
Evet. Hemen şurası da anneannemizin evi. Bu aradaki arsa boş. Buraya mı ait, yani bunlara mı ait, başkasına mı ait bilmiyorum. Ama çok güzel bir yer. Ben çok beğendim.
Ben de.
Köyün en sevdiğim yeri burası, ne dersin?
Bence de.
Doğru mu? Şimdi anahtarı aldık geldik. Anahtar normalde üstünde duruyor. Kendisi evde olduğu için sürekli. Ama aşağı almışız. Girebiliriz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Gel bakalım anneciğim. Gel. Yeni ev olduğu nasıl belli, mis gibi kokuyor. Şimdi evin giriş kısmı böyle. Çok ferah bir hol var. Her taraftan güneş alıyor bakın. Etrafta bütün manzaraya bakıyor. Yani bütün manzaraya hakim. Evin sağ, sol, arka ve ön manzaralarına. Buraya böyle bir askılık yapmışlar şimdilik. Eşyalarını asmak için montlarını falan dışarıdan gelince çantalarını. Ama portmanto yaptıracaklarmış herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam öyle söylemişti teyzemiz. Buraya bir şimdilik bir ayakkabılık konulabilir. Hemen kapının girişinde sol tarafta böyle bir tane oda var.
Evet.
Burası küçük oda diye biliniyor ama İstanbul'da bu oda aslında büyük oda. Ee, köy evlerinin en küçük odaları böyle gördüğünüz gibi.
Burada böyle şekerlemeler var.
Kapıdan girişte şöyle yerler hep laminat parke. Gri tercih etmiş teyzemiz.
Çok güzelmiş.
Ben de çok seviyorum rengi. Tozu falan fazla belli etmiyor değil mi Cemre'cim?
Ben de çok sevdim. Evet, ben, ben bu odayı çok sevdim.
Çok mu sevdin? Evet.
Böyle koltuk var, yastıklar var, böyle şekerlemeler var.
Evet. Evet. Buraya güzel bir koltuk koymuşlar.
Ama buraya da... Evet.
Ee, bir gelen olduğunda, misafir olduğunda açılıp yatılabilsin, gün içinde de oturulabilsin diye çok güzel olmuş.
Evet. Arkadaşlar bence buraya bir dolap yapsınlar. Çünkü neden sonra burada kıyafetlerini giyebilirler.
Evet, doğru. Buraya bir e, dolap yapılabilir. E, iki kapılı veya dört kapılı rahat rahat sığar diye düşünüyorum.
Evet, bence de.
Buraya bir yatak konulmuş.
Yatak konulmuş.
Teyzemin torunları var. Geldiğinde kalabilir, misafir kalabilir. Ve serin oluyor bu oda gördüğüm kadarıyla.
Bir tane yastık var. Şuna bakın.
Burası da dışarıya bakıyor. Yani e, ön giriş kapısına bakıyor. Biraz önce göstermiştim. Bahçeye ekilen sebzeler, meyveler onlara bakıyor. Burası hem bahçe giriş kapısı hem de evin giriş kapısı. Görmüş olduğunuz gibi yola cepheli. Bütün manzaraya hakim. Çok güzel.
Bence de anne.
Değil mi anneciğim, beğendin mi?
Evet, beğendim.
Gel bakalım kapıyı kapatalım. Pardon. Perdeyi kapatalım.
Bak. Bu neymiş böyle?
Evet. Onlar teyzenin herhalde anneciğim, gel.
Bırakalım.
Burası bir çamaşır makinesini koymuşlar buraya. Belki bir çamaşır makinesi dolabıyla kapanabilir burası.
Evet, böyle
Ama o zaman priz ve e, şey kapanır.
burada çamaşırlar var.
Düğme kapanır. Belki onun için yapmayabilirler. Bakın yukarıya böyle bir gizli e, tavan arası geçidi yapmışlar. Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar mesela
Burası Şöyle fazla ayrıntılı göstermeye gerek yok. Buraya duşakabin gelecekmiş. Banyo dolabı böyle.
Burası tuvalet.
Klasik bir banyo ama bayağı büyük. Duşakabin gelse bile fazla kapanacağını sanmıyorum.
Burası da tuvalet.
Tuvalet ve banyo beraber anneciğim.
Evet. Burada da böyle çamaşırlarımızı yıkamak için makine var.
Evet. Tamam. Evet. Burası da hemen kapının girişinde sağ tarafta banyonun yanında
Tam bir oda.
bir yatak odası.
Oda yani.
Evin en güzel odalarından birisi. Hepsi çok güzel ama en güzel ışık alan, sabah güneşinin içine doğduğu bir yer. Ee, bir oda. Çok güzel. Ev resmen yeni kokuyor. Gerçekten çok güzel bir ev olmuş. Güle güle otursunlar inşallah. Gördüğünüz gibi gayet büyük bir baza sığmış. Yatak belki hani küçük görünebilir ama kameradan bayağı büyük. Çift kişilik büyük bir baza. E, hatta biz buraya geldiğimiz gün yatak da geldi. Yeni taşındıkları için eşyalar yeni gelmeye başladı. Böyle bu kısma bir tane şifonyer düşünüyor. Bu kısma da bir e, iki kapılı, e, pardon dört kapılı da olabilir. Çift taraf açılan dört kapılı bir gardırobu düşünüyor. Fazla da eşyaya boğmak istemiyor. Çünkü e, burası köy evi malum. Sadece yazları gelip kalınacak. İlkbaharda gelinip sonbaharda gidilecek. Yazın kullanılacak bir ev. Çünkü çarşıda da dizili bir evi var. Çarşıda kalacak kışın. Buradaki pencere de şöyle göstereyim. Pencerenin sinekliği burada takılacakmış. Buradaki pencerede nereye açılıyor göstereyim size. Evin arka tarafına açılıyor. Bakın. Arka tarafta bir şeftali ağacı varmış sanırım. O evet. Küçük küçük meyveler vermiş. Büyüyünce daha da güzel olacaktır. Evin arkası da böyle ağaçla kapanacak. Daha da gölge olur.
Ben gidiyorum anneciğim bir yere.
Tamam anneciğim. Bakın.
Hemen geleceğim.
Karşı taraflar çok güzel görünüyor. Kılıçkaya Barajı. Çok güzel. Rüzgar insanın resmen okşuyor tenine. Çok beğendim burayı. O sineklik de takılacak buraya. O yüzden buranın penceresini açmıyorlar. Evet.
Geleceğim dedim, geldim.
Şimdi bu oda böyle.
Güzelmiş ya.
Evet aşkım, güzelmiş teyzenin evi değil mi? Güle güle otursun inşallah.
Şimdi burayı gösterelim.
Burasını gösterelim. Burası da evin salonu.
Salon.
Arkadaşlar, evin salonu bayağı bir büyük.
Hadi gel anne.
Yani gerçekten çok rahat oturulabilir. Hem yemek yeme alanı hem oturma alanı rahat rahat olabilir.
Burada böyle süsler var.
Buradaki eşyaların çoğunu yeni aldı zaten. Bazılarını öbür evinden getirdi. Oraya yeni aldı.
Burada böyle süsler var arkadaşlar.
Evet.
Masa da var.
Bu masayı yeni almış.
Bence de.
Öbür evinden getirmemiş.
Güzelmiş bu masada.
Evet. Bu arada arkadaşlar sizlerden rica etsem Teyzemizin evi için bir maşallah alsak iyi olur. Çünkü evine nazar değdi. Taşındıktan birkaç gün sonra su basmış. Sabah kalktığında her taraf su basmış. Bakın hatta yerlerden belki fark edersiniz. Şöyle parkeler kalkmıştı ama Allah'tan korktuğu gibi olmadı. Bir süre kullanacaklar. Eğer çok kötü olursa tekrardan yenileyecekler. Güneş içeride olduğu için salonu bayağı bir sıcak yapıyor. O yüzden güneşlikleri çekiyor teyzem. Bakın.
Burada böyle bir bar.
Bir önceki videomuzda, pekmez videomuzda bakın zaten burada pekmezler duruyor. Pekmezleri serdiğimiz tarafa bakıyor. Kılıçkaya Barajı'na bakıyor. Çok güzel. Kapatıyoruz şimdilik. Çünkü güneş gerçekten içeriği bayağı bir yakıyor diyebilirim. Perdelerini yeni diktirmiş buraya göre. Çok da güzel olmuş. Sade, şık. Beğendim.
Arkadaşlar burada da böyle koltuklar var.
Evet.
Burada da e, yeni var.
Halılarını yeni almış sanırım.
Evet.
Daha önce görmedim çünkü.
Halılar güzelmiş. Bunu da yerini değiştirmişler. Aslında bunun yeri buradaydı. Buraya
Evet, şu büyük sehpaları daha önceden hatırlıyorum sanki vardı. Yani öbür evde kullanmadığı eşyalarını buraya getirmiş. Eksik olanlarını yenilemiş. Çok güzel, ferah bir salon olmuş. Televizyonu yeni aldılar.
Buna, bunun içinde bir şey yok.
Geçen gün biz buradayken geldi. Ama televizyonu verip biraz daha büyüyle değiştirmeyi düşünüyor ve duvara monte etmeyi düşünüyor. Güzel olmuş.
Televizyon güzel.
Çok beğendim.
Ben de.
Gel bakalım.
Biz gidelim. Başka bir odaya geçelim.
Evet.
Balkona geçelim biz.
Evet.
Onlara gerek var mı?
Evin mutfağı da burası. Merhaba hanımlar.
Merhaba da evimiz dağınık biraz.
Olsun, önemli değil teyzeciğim. Burası Yeniköy evi. O kadar olacak. Kurban Bayramı'ndayız. Gelen giden oluyor, dağınık olabilir yani.
Yeni taşındık buraya.
Evet, teyzem yeni taşındı. Hayırlı olsun teyzeciğim. Güle güle otur inşallah.
Haydi.
Ağız tadıyla.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir maşallahınızı alırız. Değil mi teyze?
Evet.
Teyzem burada da beyaz mutfak kullanmış. Teyze, öbür evde beyaz dolap mı vardı yoksa aynı dolaplar değil mi?
Şöyle. Aynı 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 dolaplar. He. Sen ha buraya yerleştir onları haydi.
Tamam.
Sen şu közlerin şeyini koyma.
Şöyle bir set üstü ocak kullanmış.
Çaydanlık var.
Buzdolabı.
Bunlar da dışlık yiyeceğimiz Allah izin bak,
Beyaz dolaplar.
Kıymalarımız.
kışlık yiyeceklerimizi bak.
Evet. Aynen. Şu anda kışlık hazırlıyorlar dolabı. Kolay gelsin.
Sağ ol. Burada da köfte yapıyoruz misafirlere.
Ee, Cezmur teyzemiz, tekrardan söylüyorum. O da dayımızın eşi Ayfer.
Evet.
O da yengemiz oluyor. Kadınların işi hiç bitmiyor değil mi?
Bitmez.
Kış geliyor yazlık, yaz geliyor kışlık.
Aynen öyle.
Vallahi. Bu erkekler çok şanslı ya. Değil mi yenge?
Yani hayat böyle güzel.
Sadece bir çalışıyorlar, çok bir şey yaptık diyorlar. <laughs>
Onlar çalışırken biz de salak biz de çalışıyoruz.
Hayat böyle güzel yoksa
Evet.
Erkekler çalıştı biz yani yapmıyoruz herhalde.
<laughs> Ya doğru söylüyorsun.
Değil mi? Biz de çalışıyoruz.
Evet. Mutfakta iki tane cam var böyle. Birisi terasa bakıyor. Birisi de evin ön tarafına bakıyor. Böyle sineklik var burada. Şöyle bir açayım göstereyim. Teyze yani maşallah bu evde çok şanslısın. Evin her tarafına hakimsin.
Aa, bunlar ne abla? Onlar sizde bir
Bakın pekmezlerimiz burada. Kurumaya başladılar bile.
Pekmezleri salkımdan çek.
Çok güzel.
Kıyma mı aldın? Hiç sorma, bir de bayram Kıyma aldım. Allah'ım ya. Sulu köftesi kızardı.
Şöyle kapatalım. Çık anneciğim oradan.
Dolmayı da koyacak bir dakika. Yensin bari, ziyan olmasın ya.
Burası da tamam.
Biz odayı gösterdik.
Burada terasa bakıyor.
Biz balkona geçelim.
Buranın da perdesi var ama aydınlık olsun diye teyzem kapatmamış.
Şimdi balkonda anne.
Şöyle göstereyim. Şimdi evin en sevdiğim yerini göstereceğim.
Balkon.
Teras. Hatta buraya veranda desek daha doğru olur. Çünkü o kadar büyük.
Herhalde.
Verandadan daha da büyük diyebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada e, bunlar mutfak dolabının e, ve tezgahın ara fayansları. Şu ara kısım bakın ileride.
Daha herhalde bilmiyorum.
Ara kısma takılacak.
Ee,
Videonun başında da dediğim gibi burası da yeni e, kurulan bir ev. O yüzden bazı malzemeleri alınmış, yapılmamış. Bazıları eksik, e, zamanla tamamlanacak. Teyzem havalar sıcak gittiği için bir an önce taşınmak istemiş. Bakın böyle.
Bu da böyle.
Çok güzel, ferah. İki taraftan da rüzgar alan,
Oh mis gibi bizde.
iç açan bir teras. Çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Şöyle
Burası estiği için tabii ki çok güzel böyle.
göstereyim. Kılıçkaya Barajı. Bu manzaraya bayılıyorum. Kışın hiç düşünemiyorum burayı. Daha da güzel olur. Kartpostallık görüntüler çıkar burada.
Arkadaşlar ben burayı da çok sevdim.
Çok mu sevdin anneciğim?
Burada,
Cemre de benim gibi burayı çok sevmiş arkadaşlar.
ama burası en güzel yer bence.
Evet, ben de çok beğendim anneciğim.
Böyle rüzgar esiyor işte.
Evet.
Burası sıcacık bir yer.
Burası da yine evin ön tarafına bakan bir bölüm. Teyzem e, verandanın yani terasın bu kısmına e, ve şu kısmına katlanır cam yaptırmayı düşünüyor. E, geçen gün konuşurken bahsetmişti. E, ama fiyatlarının çok yüksek olduğundan bahsetti. Bayağı bir tutacaktır burası. Maliyetler, günden güne artan fiyatlar malum. Ama o kısmı yaptırmasam bile en azından şurayı yaptırmak istiyorum diyor. Çünkü burada otururken bayağı bir cereyan yapıyor diyor. Hani e, arada kalıyoruz rüzgarda diyor. Hasta edebilir, doğru. Ama yaptırmışlar, ikisini de yaptıracağını düşünüyorum. Biraz zamanla iyice faaliyete geçince bütün eksikleri tamamlanacaktır. Katlanır cam olması da güzel olur. Burada eşyalarını rahatlıkla muhafaza edebilir. Ee, hani havalar yağmurlu olduğunda, rüzgarlı olduğunda içeri bir şey taşımak zorunda kalmaz. İşte yere minder falan seriyor. Normalde buranın halısı var arkadaşlar. Burada bir sobası var. Bakın soba da bir kurabilir. Çok rahat. Hani havalar biraz soğuduğunda soba kurup burada ekmek falan pişirebilir.
Ben,
Katlanır cam yapıldığı zaman sobayı da yakıp burada yemek pişirebilir, ekmek yapabilir.
bence de güzel.
Çok da keyifli olur. Benim en sevdiğim ambiyanslardan birisi.
Çok güzel burası.
Yağmurlu, soğuk havada değil mi Cemre'cim?
Evet. Burada ekmek
Cemre?
Bu manzarayı çok sevdi. Değil mi Cemre'cim?
Çok sevdim.
Beğendin mi? Ne diyorsun ev hakkında?
Güzel. Ama şuradaki bir şeyler ama şuradaki deniz çok güzel.
Başarılı olmuş mu?
Ben o manzarayı çok sevdim.
Evet, Kılıçkaya Barajı. Çok mu sevdin? Evet arkadaşlar, videomu burada başladım, burada bitiriyorum. Yeni ev turumuzu birlikte yaptık. Umarız beğenmişsinizdir. Sizlere de fikir olabildiyse ne mutlu bize. Tabii ki zamanla faaliyete geçince, dışında yapılınca daha da güzel olacaktır. Ee, burası iyice yeşillenecektir. Manzarası bile yeter diye düşünüyorum. Allah isteyen herkese nasip etsin. Güle güle otursunlar inşallah. Ağız tadıyla, sağlıkla, huzurla. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizlere destek olmak için güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.